Merhabalar sevgili öğrenciler. Dördüncü sınıf matematik ve fen sınavından sonra bir de sosyal hazırlamak istedim sizin için. Şimdi bu hafta sınavlar var biliyorsunuz. O yüzden ben de sınavlara uygun soruları ekledim, yükledim. Doğru yanlış boşluk doldurma, e, test sorularımız var. Yani klasik sınav sisteminde nasılsa ben de o şekilde yapıyorum. Şimdi ilk sorumuzdan başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin doğru olanların başına D, yanlış olanların Y koyuyoruz. Ee, bir de demiş ki T C kimlik numaramız bir başkasıyla aynı olabilir. Hangisi aynı olamaz arkadaşlar? Bir parmak izimiz, bir de T C kimlik numaramız başkasıyla aynı olamaz değil mi? O yüzden bu nedir? Yanlış diyoruz. İkinci sorumuzda ülkemizde nüfus işlerini İçişleri Bakanı yürütmektedir. Nüfus Müdürlüğü neye bağlıdır? İçişleri Bakanı. Yani nüfus işlerimiz Nüfus Müdürlüğü'ne bağlıdır. O da İçişleri olduğu için İçişleri Bakanı yürütmektedir. Doğrudur. Ee, diğer sorumuza bakalım. Cadılar Bayramı kutlamak Türk kültürüne ait. Biliyorsunuz kültürlerimiz var, gelenek göreneklerimiz var. Bunların içinde Cadılar Bayramı var mı? Hayır. Bunlar bize değil, daha çok yabancı ülkeler, Hristiyanlara. İşte Yahudiler kutluyor mu bilmiyorum, çok da ilgilenmiyorum. O yüzden bu yanlıştır arkadaşlar. Dörtte halk oyunlarımız diyor. Her yönde, her yörede aynıdır. Aynı mıdır? Mesela Karadeniz'de ne var? Horon. Ben de Karadenizliyim. İşte atıyorum Zeybek. Atıyorum e, İç Anadolu bölgesinde işte kaşık oyunu var falan filan. Şu an aklıma gelmiyor. Trakya'da hora var gibi gibi. Şimdi halk oyunlarımız her yönde aynı değildir. Yanlış, her yönde farklıdır. İnsanların ilgileri ve ihtiyaçları benzer olabileceği gibi farklı da olabilir, değil mi? Mesela arkadaşınızla beraber ikiniz de gitar çalmayı seviyorsunuz. İlginiz gitar çalmak. Ama farklı da olabilir. Atıyorum başka arkadaşına o sporu seviyordur. Sen işte müzikle ilgilenmeyi seviyorsundur. O yüzden bu doğrudur. Geçelim diğer sorumuza. Hemen buradan devam ediyor. on tane boş e, doğru yanlış yaptım. Halk oyunları, geleneksel kıyafetler ve dilimiz bizim milli kültür öğelerimizdir. Doğru değil mi arkadaşlar? Ne var milli kültürümüzde? Halk oyunlar var, kıyafetlerimiz, dilimiz, yemeklerimiz, her şey olabilir. Bu da edebiyatımız da var. Bu da doğrudur. Yedinci soruda Zeybek daha çok Ege bölgesinde. Az önce aklıma gelmedi. Zeybek Ege bölgesine aittir. Horon ise Karadeniz bölgesindedir. Doğru. Yani her yörede farklı oyunlar vardır.
Sekizinci sorumuzda düğünler geçmişten günümüze hep aynı şekilde yapılmıştır. Bu yanlış değil mi? Eskiden ne vardı arkadaşlar? Kına geceleriyle düğünler beraberdi. İşte bu kadar fazla böyle lüks yoktu, yemekli düğün yoktu. Hani yemek vardı ama evde yapıyordular, dağıtıyorlardı. Farklıydı yani. Şu an daha çok alternatif var, daha çok lüks var. O yüzden değişmiştir, e, yapılmıştır dedi. Doğru, e, yanlış. Yeni kimlik kartımızın geçerlilik süresi on yıldır. Bu da eskidenki neydi? on beş yaşında fotoğraf koyuyorduk. Ondan sonra değiştirmiyordun. Hani evlenince değiştiriyordun. Belli bir süresi yoktu ama şu an on yıla düşürmüşler. Hoşgörü denilince aklımıza kim gelir? Mevlana gelir. Doğru diyoruz. Evet, diğer sorumuzda ise boşluk doldurma var. Boş bırakılan yerlere uygun kavramları yazınız demiş. Bir gün içerisinde birbirinden farklı ne yaşarız? Duygular yaşarız değil mi? Mesela şu anda ben neyim? E İşte yorgunum, yorgunluk hissediyorum. Yani mutsuzum, çok mutlu değilim. Atıyorum bir olay oldu, bir arkadaşım bir şey aldım. Çok mutluyum, sevinçli oluyorum gibi değişiyor gün içinde. Dil, tarih ve kültür birliği olan topluluğa ne denir arkadaşlar? Millet denir. Türk milleti mesela diyoruz değil mi? Boy, kilo ve göz rengi gibi özellikler nedir arkadaşlar? Dış görünüşü e, gösteren boyumuz, işte dış görünüşte ne var benim fiziki yapımdan? O yüzden fiziksel özellik denir. Bakın fiziki yapıdan gelsin aklınıza. Bu fizikseldir. Isparta ilimiz ne ile ünlüdür? Halısıyla. Yağlı güreşler ise arkadaşlar Edirne'de yapılmaktadır. Bu da bu şekilde. Geçelim sorulara. Şimdi normal şıklı sorularımız. Aşağıdakilerden hangisi bizim kültürümüze ait değildir? Bizim kültürümüzde sporlarda ne var arkadaşlar? Cirit. Başka? Yağlı güreşler işte oyun e, şeyler, yağlı güreş sporumuz var. Başka ok atma, at binicilik gibi. Geldim. Keloğlan masallarımız var değil mi? Edebiyat dalında ünlü ayrıca Nasrettin hocamız var. İşte gölge oyununda Karagöz, Hacivat var. Ama Noel Baba nereye ait? Yabancı ülke Hristiyanlara ait. Nüfus cüzdanında diyor bulunan hangi bilgi her insan için farklıdır? Soyad. Mesela soyadımız bir arkadaşımızla aynı olabilir değil mi? Benim Çakır mesela, okulda Çakır olan arkadaşlar olabilir. Bu yanlış, farklı değil. Doğum tarihimiz birebir aynı olabilir. Doğum, gün, ay, yıl.
İsmimiz zaten isim herkeste hemen hemen aynı çoğu isimler. Sadece neydi? T C kimlik numaramız herkesin ayrıydı. Zaten ayrı olmazsa nasıl ayırt edeceğiz ismi? Düşünün, iki tane insan var. İsimleri aynı, soyadları aynı. Ee, doğum tarihleri birebir aynı. İkiz değiller ama farklılar. Ama bunları nasıl ayırt edeceğim ben? T C kimlik numarasından değil mi? Nerede oturur, ne yapar, hangi okulu okur, kaç kilodur? Bütün her şeyi T C kimlik numarasıyla bulabiliriz. Şimdi üçüncü soruda eşleştirmeler var. Hangisi ya da hangileri yanlıştır demiş arkadaşlar. Kilomuz fiziksel özellik midir? Ben şimdi dıştan bakıyorsun sen bana, kilolu muyum, zayıf mıyım anlıyorsun değil mi? Bu fiziksel özelliktir. Doğru. Güzel şarkı söylemek bir yetenektir değil mi? Herkes şarkı söyleyebilir mi? Hayır. Herkes resim yapabilir mi? Hayır. Bunlar yetenek işi arkadaşlar. O yüzden yetenek diyoruz. Okula gitmeye duygusal özellik demiş. Hayır, bu nedir? Bir gereklilik, bizim yani yapmamız gereken bir şey. Nasıl barınma, giyinme, işte yeme içme bizim ihtiyacımızsa okula gitmek de ihtiyaçtır. O yüzden burası ihtiyaç olacak. Yanlış olan yalnızca üç. D seçeneği. Dördüncü soruda aşağıdakilerden hangisi tüm bireylerin ortak özelliklerinden değildir? Ha, üstte anlattığım gibi. Tüm bireylerin ortak özelliği nedir? Beslenme ihtiyacımız vardır değil mi? Hepimiz beslenmek zorundayız. Aç duramıyoruz. Tiyatroya gitmek nedir? Bu ihtiyaç değil, daha çok yani istenen bir şey. Hani sana kalmış. Barınmak yine evimiz var. E, kışın zaten dışarıda durmak olmaz. O yüzden barınma ihtiyacı her bireyin ortak özelliğidir. Giyinmek aynı şekilde, giysisiz dolaşabilir miyiz? Asla. Ama dediğim gibi tiyatroya gitmek özele giriyor. Herkes gitmek zorunda değil. Hani maddi açıdan da rahatlık olması gerekiyor. O yüzden bunu tiyatro diyoruz. Geldik. Beşinci sorumuzda kendimizi başkasının yerine koyarak onun gibi düşünmeye, hissetmeye ve çalışmaya ne denir? Hani hep derler ya, kendini birini e, kötü düşürdüğün zaman, kötü duruma düşürdüğün zaman, onunla alay ettiğin zaman kendini onun yerine koy. Yani empati kur derler ya. İşte bu cümleyi görünce arkadaşlar empati gelecek aklınıza. Hoşgörü demek e, birine hoşgörülü davranmak. Yani e, onun istediği gibi olmak, onun dediği gibi görmek. Hoşgörü Yani güzel bir özellik. Şu an çok anlatamadım. Sevgi yine herkese duyulan sevgiden bahsediyor. Farklılık, iki bireyin arasındaki farklılık, özellikler. Ama karşıya, karşı tarafa kendinin yerine koyması demek empati kurmak demektir. Bu da güzel bir şey. O zaman onun duruma düştüğü durumu sen de anlayabilirsin. Ve son sorumuz, aşağıdakilerden hangisi dini bayramımızdır? on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı nedir arkadaşlar? Milli bayram. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı yine milli bayramlardan. Kurban Bayramı dini bayram. Ayrıca bir de ne var? Ramazan Bayramı var. Dini bayram olarak iki tane bayramımız var. Kurban ve Ramazan. Diğer otuz Ağustos'ta yine milli bayramlarımızdan. Yani bu diğer gördüklerinizin hepsi milli. Sadece dini bayram sorduğunda Ramazan ve Kurban Bayramı aklınıza gelsin. Bu şekilde arkadaşlar videomu burada sonlandırıyorum. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Allah yolunuzu açık etsin.